Asus VivoBook S on dört ile karşınızdayız. Bir tanesi ana, diğeri de yardımcı olmak üzere toplamda iki ekrana sahip olan bu laptop gerek renkli tasarımı gerekse de teknik detaylarıyla size pek çok seçenek sunuyor. Asus VivoBook S on dört ve S on beş ürünlerini yakın zamanda tanıtmıştı. Taşınabilirlik özelliği üzerine çalışmalar yapılan, bunun yanında renkli tasarım faktörü ve ScreenPad iki sıfır teknolojisiyle yeni bir kullanım deneyimi amaçlayan Asus gerçekten etkileyici bir sonuçla karşımızda. Dolayısıyla farklı bir laptop deneyimi arayan kullanıcılar için VivoBook S on dört gerçekten ilgi çekici. Sizin de bildiğiniz gibi yakın zamanda akıllı telefon tarafında pek çok farklı tasarım detayı görmeye başladık. Sanıyoruz bu tip çalışmalar, bu tip farklılıklar önümüzdeki dönemlerde laptop tarafında da daha fazla yaşanacak. on sekiz milimetre kalınlıktaki ürün bir nokta kırk beş kilo ağırlıkta. Bu ince detayları ekran çerçevesinde de görebilmek mümkün. Zira ürünün on dört inç değerdeki ekranını saran çerçeve yalnızca beş nokta üç milimetre kalınlıkta. yüzde seksen sekizlik bir ekran gövde oranı bulunuyor ki bu da gayet başarılı. Asus güncel cihazlarında yer verdiği Ergolift menteşe tasarımını bu ürününde de kullanmış. Böylece ekranı açtığınızda ekran ile klavyenin bağlandığı nokta biraz daha yukarı çıkıyor. Hem yazma hem de görüş açısı olarak daha iyi sonuçlar karşılıyor bizi. Asus pek çok ürününde olduğu gibi bu ürününde de işitsel detaylar tarafında Harman Kardon'la ortak çalışmalar yürütmüş. Dolayısıyla çoğu zaman bir şeyler dinliyorken ya da izliyorken ekstra bir aparata, bir kulaklığa ihtiyaç duymuyorsunuz. Laptopun hoparlörlerinin ses kalitesi gayet yeterli düzeyde. Klavye tuşlarına baktığımızda genel olarak büyük tasarlandıklarını görüyoruz. Türkçe karakter desteği es geçilmemiş ve klavyede aydınlatma detayı da bulunuyor. Klavyenin biraz aşağısına indiğimizde ise bizi ScreenPad iki sıfır teknolojisi karşılıyor. Başta da belirttiğimiz gibi ürünün bir tane ana, bir tane de yardımcı olmak üzere toplamda iki ekranı bulunuyor. ScreenPad iki sıfır geliştirilmiş Screen Expert yazılımı sayesinde kullanıcılara pek çok özellik sunabiliyor. Renkli ve dokunmatik özelliği bulunan bu ekran işlemleriniz esnasında P C'nizi daha verimli kullanmanızı ve bu sayede zamandan tasarruf etmenizi hedefliyor. Aslında bu ekranda yer verilen arayüzün bir akıllı telefon arayüzünü andırdığını da söyleyebiliriz.
Bu bölgeyi ikinci ekran olarak kullanabileceğiniz gibi isterseniz dokunmatik panel olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi biraz da ana ekrandan bahsedelim isterseniz. on dört inç değerde Full H D çözünürlüklü bu L E D panel aynı zamanda parlama önleyici özelliğe sahip. altmış hertz değerde ve detayları yüz yetmiş sekiz derecelik görüş açısında takip edebiliyorsunuz. Üründe Intel'in sekizinci nesil Core i beş işlemcisi, bunun yanında sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama ve Nvidia'nın M X iki yüz elli ekran kartı bulunuyor. Bu sayede Asus VivoBook S on dört ile pek çok işleminizi performanslı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Cihaz gerek ofis işleriniz gerekse de internet gezintileriniz için gayet performanslı. Bunların yanında ek olarak az evvel de bahsettiğimiz gibi isterseniz ikinci ekranı da kullanarak aynı anda birden fazla işlem yürütebiliyor. Örneğin bir yandan iş yaparken bir yandan da eğlenebiliyorsunuz. Bu iki farklı çalışma esnasında da cihazın performansı yine gayet yüksek. Tabii Photoshop ya da benzeri görsel programları da yine bu ürünle kullanmanız mümkün. Çoğu kez belirttiğimiz üzere laptoplar genellikle öncelikleri video oyunları çalıştırmak olan cihazlar değil. Yine de M X iki yüz elli desteği bulunan bu üründe pek çok oyunu rahatlıkla çalıştırma şansınız da bulunuyor. Tabii ki bir masaüstü P C performansı beklememek kaydıyla. Asus VivoBook S on dört Wi-Fi altı kablosuz bağlantı teknolojisiyle geliyor. Bir önceki nesle kıyasla ciddi performans artışı sunan bu teknoloji, internet servis sağlayıcınızın da sunduğu destekle birlikte kablosuz dosya paylaşımı, internet üzerinden film izleme ve online oyun deneyimleri için de iyi performans veriyor. Biraz da şarj ve pil tarafından bahsedelim. Ürün hızlı şarj desteğine sahip. Bu sayede yaklaşık elli dakikada yüzde altmışa kadar ürünü şarj edebiliyorsunuz. Laptoplarda özellikle oyun ve ağır uygulamalar çalıştırıldığında pil konusunda sıkıntılar yaşanabiliyordu. Lakin hızlı şarj desteğiyle bu sorunlar büyük ölçüde ortadan kalkıyor diyebiliriz. Toparlamak gerekirse Asus VivoBook S on dördün pek çok laptopa kıyasla gerçekten farklı bir düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Her şeyden önce farklı bir tasarım dili var. Ana ekranın yanında bir de ikinci ekran kullanılmış, teknik detayları da gerçekten pek çok kullanıcı için yeterli. Ek olarak renkli yapısı sayesinde de gerçekten farklılık arayan teknoloji severler için ideal bir çözüm olabilir.